Geçen seneden e, kış çok ağır geçti bu sene. Geçen sene zaten kurak geçmişti. Ve bu sene biraz daha geçen seneye göre gayet iyi ortam. E, yaz başı geldi. Otlar bayağı bir yeşerdi, kabardı. Hayvanlarımızı doğaya saldık. Bakalım inşallah bu sene kuraklık geçmeyecek. Bu sene yağmurlar bol, kar, su, kar suları falan bayağı iyi. Sularımız bu sene çok güzel, otumuz da çok güzel.
Bol, evet.
Mera konusunda inşallah sıkıntı çekmeyeceğiz. Bakalım. Bu sene hayvanlarımız daha güzel olacak. Meraya çıkarttık gördüğünüz gibi. İnşallah böyle devam eder yazın yağmurlu havalarda. Ekinlerimiz falan da iyi olursa bu sene Allah'ın izniyle daha iyi sonuçlar elde edebiliriz.
Ee, bu sene kış zor geçti. Ee, şartlardan dolayı alaf malaf biraz sıkıntı yaşadık. Allah'a şükür yazla kavuştuk. Yani otumuz motumuz, yağmurlar güzel yağdı, sularımız bol. İnşallah temennimiz otun motun yani bol olup üretimimizi devam ettirmek.
O da dişi.
Dişiler gelmeye başladı. Dişiler uyanık oluyor, erkeklerin arkasına saklanıyor. Dişiler uyanık ya. Erkeklerden uyanık koyun milletinden.
Dişiler her yerde uyanık.
Aynen. Belli oldu mu elli?
Elli olmadı ama oluyor gibi.
Gel gel gel.
Elli olmadı ama kırk olmuştur herhalde. Tamam. O erkek.